Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir fantazi dosyasının kapağını aralayacağız. Fantazi demişken yani fantazi müzik dünyasından bahsediyoruz. Bugün geçmişini irdeleyeceğimiz ismimiz Ebru Gündeş hanımefendiler olacak. Biliyorsunuz ki kendisi ne şaheserler çıkardı ortaya. O halde dosyamızın kapağını hızlıca açalım. Küçükken maddi sıkıntılar yaşadığı bilinen Ebru Gündeş, liseyi bitirir bitirmez konfeksiyon atölyesinde çalışmaya başlamış. İlk evliliğini ise çok küçük bir yaşta, henüz 16'sındayken yapmış. Şimdilerde bizlerin reşit olarak bile görmediğimiz bu yaşta genç sanatçı Hamdi Vardar'la nikah masasına oturmuş. Varlıklı bir beyefendi olan Vardar, Emel Sayın'ın vokalistliğini yaptığı zamanlarda Gündeş'e tutulmuş ve kendisiyle evlenmek istemiş. Tabii Ebru Hanım'ımız da kendisinden bir takım taleplerde bulunmuş. Gündeş, Vardar'dan sanatına karışmamasını, onu serbest bırakmasını ve ona bir kaset yapmasını istemiş. Kör kütük aşık olan bu adamsa sen yeter ki evliliğe evet de diyerek Gündeş'in her istediğini yerine getirmiş. 19 yaşındayken kasetini çıkartarak müzik piyasasında tanınan isimlerden biri haline gelmeyi başararak genç sanatçı Vardar'la evliliğini noktalamış. Sesi ve güzelliğiyle herkesin kalbinde taht kurmaya başaran Gündeş başlarda bu evliliğini gizli tutmaya çalışmış. Hatta daha önce kimseyle flört bile etmedim tarzında cümleler de kurmuş. Yersen. Annesini araya sokarak bitirdiği evliliğin ardındansa Vardar kendini alkole vermiş. Ebru Gündeş belli ki özel hayatıyla ilgili zamanında çok yalanlar söylemiş. Hamdi Vardar'la ayrılan Gündeş aynı yıl o dönemin ünlü modellerinden Atilla Saral'la aşk yaşıyor. İkilinin evlilik hayallerine ise Saral'ın askerliği giriyor. Bu sefer de genç sanatçı asker yolu gözlemiş. Derken magazin dünyasını sarsan bir iddia ortaya atılıyor. Ebru Gündeş Atilla Saral'dan hamile mi? Tüm ortaya çıkan bu haberleri Gündeş kesin bir dille yalanlıyor. Peki gerçek nasıl mı ortaya çıkıyor? Ebru Gündeş'in yakın bir arkadaşı sanatçının gerçekten hamile olduğunu itiraf ediyor. Sırtından taze bıçaklanan Gündeş ise madem gerçekler ortaya çıktı aman diyerek nasıl olsa evleneceğiz, hamile olduğumu saklamama gerek yok ki açıklamasında bulunuyor. Gelin görün ki ne evlilik oluyor ne annelik. Ebru Gündeş'in özel hayatını saklamak için kullandığı yalanlar bitmek bilmiyor. Hanımefendinin bir diğer yalanı ise sahte mezar ziyareti oluyor. Gündeş şöhret hayatını tattığı günlerde bir mezarlık ziyareti yapıyor. Tabii o dönem böyle ünlü bir ismin peşine de gazeteciler takılıyor ya da takılsın diye aranıyor. Bu kısmı hala belirsiz. 93 senesinde çekilmiş bu görüntüde Gündeş duasını ediyor ve diyor ki bak babacım, kızın artık ünlü. Tabii yüreklerde bir burkuluyor. Sonra öğreniliyor ki sanatçımızın babası aslında yaşıyormuş. Fakat kendisiyle görüşmüyor ve konuşmuyormuş. Ardından gerçekten vefat eden babası Remzi Gündeş'i iki kuzeniyle birlikte sessiz sedasız defnetmiş.
90'lı yılların sonunda ününe ün katan Ebru Gündeş yalnızca müzik dünyasında değil, sağlık sektörüne de adını unutturmayacak dakikalara bizlere şahit etti. Hem magazin programlarında hem de radyolarda ismi en çok geçen sanatçılardan biri olan Gündeş, Dön Ne Olur albümü için tanıtım yapıyordu. Gazetecilerle sohbetini tamamlayan şarkıcı şarkısını playback olarak söylerken bir şeyler ters gitmeye başlıyor. Yardımcısına parmaklarıyla başının döndüğünü anlatan Gündeş'in yakın çekim esnasında gözleri kayıyor. Ardındansa birden yere yığılıveriyor. Albümün müzik direktörü İlyas Tetik hemen sanatçıyı kucağına alıp ambulansla Gündeş'i hastaneye götürüyor. Bu anlarda usta sanatçımızın beyin kanaması geçirdiği hastaneden gelen haberle öğreniliyor. Gazeteciler tarafından kaydedilen bu görüntülerle Gündeş'in adı tıp tarihine şu başlıkla geçiyor. Dünya çağında beyin kanaması geçirme esnasında görüntülenen ilk kişi. Ayrıca bu görüntüler hala da kongrelerde aktif olarak kullanılıyor. Aynı adama aşık iki kadın hikayesini daha önce defalarca kez dinledik. En efsanesi tabii ki Sezen Aksu ve Yıldız Tilbe arasında yaşanmıştı. Orası ayrı. Ama buna benzer bir olay Ebru Gündeş ve Şebnem Ferah arasında da yaşanmış. Bu hüzünlü aşk ve ihanet hikayesi 90'lı yıllara damgasını vurmuştu. Ferah Müzik Yapım Şirketi Genel Direktörü Süha Yavuz'la bir aşka yelken açmıştı. Bu ilişkiden aynı yapım şirketinde çalışan Ebru Gündeş'in de pek tabii ki haberi vardı. Anne ve babasını depremde kaybeden Ferah bu aşkla adeta hayata geri dönmüş ve Perdeler isimli albümünde Günaydın Sevgilim şarkısında da bizzat Yavuz'a olan hislerini anlatmıştı. Ardından bir gün televizyon izleyen Şebnem Ferah izlediği haberle hayata tekrar küstü. Şarkıcı magazin programı seyrederken sevgilisinin Ebru Gündeş'le aşk yaşadığını ve onların beraber olduğunu duydu. Hem dost hem sevgiliden gelen hançerleri sırtına yiyen Şebnem Hanım herhalde ah etmiş olacak ki yıllar sonra Gündeş bir benzer olayı yıllar sonra bile olsa yaşamış oluyor. Oralara da ilerleyen dakikalarda geleceğiz. Popstar Alaturka programını hatırlayanlar burada mı? Bu programda ne sesler ne isimler geldi geçti. Bir bölümünde ise bir yarışmacının sesinden çok küpesinden bahsedilince konu bambaşka yerlere gitti. Rahmetli Zeki Müren'in küpe taktığını ve görüntünün sesin önüne geçemeyeceğini savunan Ebru Gündeş'e divamız Bülent Ersoy, hatırlıyor musunuz hanımefendi? Madem küpeye bu kadar karşı değildiniz. Bu heyet-i umumiyetin karşısına bir çocuk gelmişti. Hafif kırığımsıydı. Siz ona ne dediniz? Eğer ona bu duygu verilmişse biz milletin belden aşağısını mı suçlayacağız? Şeklinde çıkıştı. Konu hakkında yalnızca Türk halkına karşı kötü örnek olacağını düşünüyorum. Genç delikanlılar izliyor, onlara böyle örnekler sunulmasını istemedim şeklinde konuşan Gündeş'e iyice sinirlenen Ersoy, siz geceleri kafanızı yastığa rahat koyabiliyor musunuz şeklinde yükseliyor. Ebru Hanımsa bu soruya ben çok rahat yatıyorum dediğinde ise diva mikrofonu fırlatarak konuyu kapatıyor. Bu efsane tartışma hem magazin gündemini yerinden sarsmış hem de bu yıllara kadar unutulmadan gelmiş.
2000'li yılların iki ayrılmaz dostu Serdar Ortaç ve Ebru Gündeş ne oldu da küstü derseniz hızlıca bakalım. İkili şöhretlerinin en başından beri bir aradaydı. Konserlerine birbirlerini davet ediyor ve bir sürü de düet yapıyorlardı. İkilinin bu dostluğu göz yaşartan cinstendi açıkçası. Ama maalesef bu dostluğa da nazar değdi. Ebru Gündeş'in o zamanlardaki eşi Reza Zarrab tutuklanınca ikilinin arasına bir soğukluk girdi. Ortaç bu ilan edilmemiş küslüğe sebep olanın Demet Akalın olduğunu iddia etti. Demet Hanım, siz de her masada varsınız valla. Ortaç, Akalın'ın aralarını nasıl bozduğunuysa şöyle anlattı. Ebru Gündeş'in eşi Reza Zarrab tutuklandığı gün Demet'le Çeşme'deydik. Ona ne olduğunu anlayalım, yarın ararım dedim. Aylar sonra Demet benim için Ebru'ya aman Reza içeri girdi neden arayayım dedi demiş. Ebru da benim söylediğime inanıp yüzüme bile bakmadı. Arkadaşlığımız öylece çöpe gitti. Ama Ortaç'ın aynı zamanda da Zarrab'ın tutuklanma nedeninin belirsizliğinden korkarak kendi kendine uzaklaştığı da söz konusu. Gündeş de sildi mi silen kadınlardan olunca öyle ya da böyle boşu boşuna biten bir arkadaşlık görüyoruz. Bazı kavuşmalar belli ki özür dilenmediği için mahşere kaldı. Evet, Şebnem Ferah'ın ahı tutmuş olabilir dediğimiz olaya şimdi geldik. Dediğimiz gibi Ebru Gündeş, Süha Yavuz'u Şebnem Ferah'ın ellerinden almıştı. Aradan yıllar geçti. Söylemezsem Olmaz programı yayınlanıyor. Her bölümümüzde de bu programdan geçmezsek olmuyor ama ne yapalım. Seren Serengil programda moderatörlük yaptığı zamanlarda Hadise ve Ebru Gündeş arasında yaşanan bir olayı patlatıyor. O Ses Türkiye'de birlikte jürilik yapan ve o zamanlarda aslında sıkı fıkı gördüğümüz ikili ne hikmetse birden yan yana görüntü vermeyi kesiyor. Serengil de bu konuya bir açıklık ya da diğer bir deyişle magazin gündemine dedikodu vermek için onun deyimiyle gerçekleri su yüzüne çıkartıyor. Serengil'in iddiasına göre Hadise o zamanlarda Ebru Gündeş'in eşi olan Reza Zarrab'la bir takım WhatsApp görüşmeleri gerçekleştirmiş. Ayrıca ikili bir de Amerika turnesi yapmış. Serengil'in bu iddialarına karşılık Hadise sorumlulara dava açsa da o dönemde aşk yaşadığı ve herkesin gözde ikili olarak gördüğü Kaan Yıldırım'la ilişkisini noktalamak zorunda kalıyor. Tüm bu olaylardan şu dersi çıkarıyoruz. Yuva yıkanın yuvası olmaz. Bunca başlayan ve biten aşk haberlerinin sonucunda tam 3 kez evlilik yapan Ebru Gündeş şimdilerde ise Iraklı iş insanı Raslan Kosnav'la aşk yaşıyor. Kendisinden 19 yaş küçük olduğu öğrenilen Kosnav gözünü sahneye çıkan Gündeş'e dikmiş. Hiçbir sahnesini kaçırmadığı sanatçıyı öyle yapmış, böyle yapmış, aşkını kabul ettirmiş. En son ikilinin evlilik planları yaparken ayrıldığı konuşulsa da tekrar barıştıkları da gündeme gelmişti. Bu kez gerçekten de özel hayatını yalansız dolansız gözlerden uzak yaşıyor belli ki Ebru Hanım. Bizler de son durumun güncel halinden haberdar değiliz. Sadece çıtır bir sevgili edindiğini öğrenebildik. Evet, bir magazin dosyamızı da böyle kapatıyoruz. Magazin dünyasının ve fantezi müzik piyasasının unutulmaz isimlerinden biri olan Ebru Gündeş'in aslında ucundan kassak daha ne cevherler çıkacak olaylarını Biz bu kadar deşebildik. Sizin de unutamadığınız olayları varsa yorumlarda sizleri bekliyoruz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.